Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir Metin iki videosuyla karşınızdayım. Nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerindedir. Benim keyfim bomba gibi abi. Tekrardan hoş geldiniz. Like'ınızı, yorumunuzu atıp kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalımız yeni biliyorsunuz ki destekleriniz benim için çok önemli. Son videoya güzel destek olmuşsunuz. Teşekkür ediyorum. Yine abone olan, like atan, yorum atan herkese teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz abi. Şimdi gelişmeye devam edeceğiz bu videoda. Şamanımız gördüğünüz gibi seksen beş level oldu. seksen altıya doğru gidiyor. yüzde elli yedi bir X P'si var. Tekrardan potunu, motunu, tecini, ıvırını zıvırını alıp tekrar sürgüne çıkaracağız. Çıkarmadan önce ilk önce gelişmeleri göstereyim sizlere. Bu arada bayağı bir korumuz oldu. Bu videoda kor açmayı da düşünüyorum. Açarım büyük ihtimal bir yüz elli iki yüz tane kor açarız. Onun dışında gördüğünüz gibi yine bir sürü bir mama var. Şöyle göstereyim abi. Mama doldu envanter. Bitkiler bitkiler doldu. Kutsama kağıdıdır, sandıklardır. Bunları pazara atacağız. Pazarımızı yenileyeceğiz. Şimdi en son bir pazar kurmuştuk. Pazardan güzel bir para geldi. Böyle bir yüz biren bir para var abi. Bu parayı bir alalım şöyle. Kaç paramız oldu abi? yüz yetmiş yediden bir paramız oldu. Gayet güzel. Bu pazarı tekrardan bir düzenleyeceğim. Tekrardan mamaları kuracağım. Biraz fiyatını indiririm büyük ihtimal. Bu satılmamış abi. Öncelikle şu bunları bir depoya atayım. Bir şuradakileri de envantere bir indireyim. Güzel bir pazarımızı kuralım. Ondan sonra tekrardan sürgüne çıkacağız. Savaşçıyı da bu videoda belki biraz zor kestirmeye falan çalışırız. Belki deneriz. Bir adam falan bulursak. Bulamazsak yapacak bir şey yok. Hemen ayarlayıp geliyorum her şeyi. Şimdi abi pazarı kurmamız için öncelikle bir kişisel premium dükkanı almamız lazım. Bir de bazı eksiklerimiz var. Onları da almamız lazım sizlerle birlikte. Otomatik avımızın gördüğünüz gibi elli dokuz dakikası kaldı. Onun dışında site eldivenimiz bitti. Onu almamız gerekiyor. Birkaç eksiğimiz var. Onları bir alalım. Nasıl olsa epimiz vardı abi. Şöyle nesne markete bir girelim. İnşallah fazla zorlamaz. Böyle tek de bir yüksek günlük ver de beni uğraştırma abi. Böyle bakayım ne verecek. kırk saatlik verdi. Yeter. Bu iki güne falan tekabül ediyor yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi bir otomatik av alalım abi şöyle. Bu çarı bayağı bir kasacağız. Otomatik av bayağı bir gider. Onun için zaten koruma orada kasıyoruz. Bir on dört günlük alırız. Şöyle bir on dört günlük otomatik av versen bize. Tamam. Onun dışında şöyle tüm aramalar. Hesap yükseltme dedi galiba. Aynen. Buradan bir eldiven de alalım. Şöyle otuz günlük bir eldiven daha yapıştıralım. Zaten koruma kasıyoruz. Lazım oluyor. Onun dışında almamız gereken şu an herhangi bir şey yok. Diğerlerinin süresi vardı. Tamam, bin üç yüz on altı hep kalsın. Sıkıntı yok. Bir de şu petimizin bir gün on iki on bir saati kaldı. Bir de kostümlerin kaldı. Bunları da değil, alacağız yeniden efsunlayacağız. Nasıl olsa para kasıyoruz. Sıkıntı yok. Onun dışında üçüncü elimizin bir gün on iki saati kalmış. Üçüncü el alırız. Depo var. Onun dışında seç, tecvanı da alacağız. Bunların da bir gün elli sekiz dakikası kalmış. Bunları da alalım hatta ya. Hazır epimiz varken. Hepsini bir şey yapalım. Bir daha uğraşmayalım sonra bitmesin. Üçüncü el nerede abi? Şöyle üçüncü el otuz günlük yapıştır. Alalım. Yine ep, ep takviyesi yapacağım zaten. Ep çekeceğim. Şöyle tecrübe yüzünü de bir alalım. on beş günlük alalım abi. Yapıştır. bin yüz elli yedi epimiz kaldı. Tamam. Otomatik hava aldık. Üçüncü eli aldık. Depoyu almaya gerek yok. Tecrübe aldık. Eldiveni aldık. Onun dışında başka ne aldık abi?
Her şeyi aldık, tamam, sıkıntı yok. Bunda daha beş gün on üç saati var. Bunun dokuz gün on bir saati var. Bir kostüm başlık alacağız. Bir de pet alacağız. Pet'i app'le alacağız zaten. Kostüm başlığı da app'le alır, efsunlarız. bin yüz elli yedi app'imiz kaldı. iki bin dört yüz kırk altıda markamız var. Yeter, bir üç bin app falan da takviye yaparız app'i geldiği zaman. Şimdi bu app bize hayli hayli yeter. Sıkıntı yok. Şey alalım şuradan. Nesne Market deposundan. Kişisel premium dükkanı alalım. Bir gün on altı saat. Tamam, bir gün on altı saat bize yeter şu anlık. Kullanalım abi. Gidelim güzel bir şekilde pazarımızı kuralım. Buradan yine mükemmel bir para gelecek. Bir iki üç wonluk mama vardır burada. Çekler, kutsama kağıtları, ıvır zıvırlar. Bayağı bir şey gelecek. Güzel güzel bir para, pazarımızı kuralım. Onun dışında kurmadan önce bir şeyimizi de alalım. Kor görevimizi çıkar. Kor görevimizi de yaparız. Korları yapıyorum dediğim gibi. Buradan bir antika yakut alsak. Mesela üç won direkt. üç won, üç buçuk won. Güzel para. Bize para lazım abi. Hızlı bir şekilde gelişmemiz gerekiyor. Daha savaşçının birkaç eksiği daha var. Yani en önemli eksiği de silahı. Silahı almamız gerekiyor. Onun için önemli. Günlük görevlerden bakalım şey var mı? Bir nesneye güçlendir. Tamam, artı basma. Bundan da korumuzu direkt alırız abi. Tertemiz. Şu an gördüğünüz gibi yüz bir korum var. yüz iki olacak şimdi. beş tane koru kastım yüz yedi olacak. Ben bunu video bitimine kadar yan hesapların korlarını falan kasarım. Gece de kasarım. Bir yüz elli yüz altmış kor açım yaparız diye düşünüyorum. Şuradan bir tane artı bir tahta küpü alayım. Bunun bir artısını basalım. Böyle hop. Buradan da korumuzu alalım abi. Şu tahta küpü artı bir yere atalım. Tamam. Şu günlük şeyi de alalım. Hop, bunu da aldık abi. Tamam, gidelim pazarımızı kuralım artık. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Bu hesap doksan bir level olduğu zaman benim şampiyon level. Savaşçımla grup kurabiliyorum. Savaşçıyı da çıkaracağım sürgüne. Bunu da çıkaracağım sürgüne. Ejder altına ikisini de otomatik hava koyacağım. Savaşçının hasarı yüksek zaten. Mislet hava P'si var. İtemleri falan sağlam. Şamanı daha hızlı bir şekilde doksan beşe kasacağım. O şekilde aklıma geldi dün. Onu da yapacağım. doksan bir olmasına zaten altı level kaldı. Hatta beş level kaldı. seksen altı olacak zaten. O şekilde şamanı hızlı bir şekilde doksan beş yapıp sürgünden çıkıp büyülü ormana gideceğiz abi. Artık ufak ufak Jotun'dur, Gazadör'dür, Ejder'dir, Zodyak'tır, Hükümdar'dır, bunların farmına başlayacağız. Arkadaşlar pazarı kurdum. Şöyle kurduğum pazarı sizlere göstermek istiyorum. Güzel bir pazar kurdum bu arada. Buradan harbiden güzel para gelecek. Bu arada şurası çok kasıyor abi bu çarşı. Ya şu çarşının kasmasını bir türlü halledemedim. Her neyse problem yok. Birazdan düzelir. Kurduğum pazarı sizlere ufak bir göstereyim abi. Buradan gerçekten güzel bir para gelecek. Şöyle pazarı bir açalım. Bayağı bir mama kurduk. Mamalarla doldurduk. Bu mamalardan gerçekten güzel para gelecek. Çan çiçeklerinin iki yüzlüsü otuz M abi. Deniz, deniz kızı sandıkları, kutsama kağıtları, onun dışında Leyla'nın da iki yüzlüsü otuz M. Şu demir kutu, demir sandıklar falan çok güzel para ediyor. Mamalar çok güzel para ediyor. Abi sürgünde gerçekten çok iyi para var. Eğer Vayne'iniz varsa, Vayne'iniz olmasa bile sürgünde çar kasacaksanız başında durun abi, kontrol edin arada.
Bunları ben Vayne'im yok başında durarak kontrol ederek topladım abi. Gerçekten çok güzel para kasarsınız. Buradan bir, en az iki buçuk üç won para gelecek. Ve birkaç saatlik hasılat bu yani. Öyle söyleyeyim. Gerçekten çok güzel para var sürgünde. Kesinlikle değerlendirin. İleride bir Vayne aldığım zaman ben de kesinlikle sürgünde para kasacağım yani, değerlendireceğim Ninja'yı falan kasarken. Kesinlikle yapacağım yani. Sizin de aklınızda bulunsun, kesinlikle yapın. Onun dışında göstermem gereken başka bir şey var mıydı? Vardı aynen. Şimdi ne yapacağız abi? Şu seksen level sandığını da bir açalım. Bundan da bayağı bir şey çıkacak. Bunu da sizlerle bir yapıştıralım. Of of maşallah. beş tane efsun, beş tane arttırma çıktı. Münzevi çıktı. Yine eldiven meldiven çıktı. yirmi üç tane kötü ruhumuz. Onun dışında on tane münzevimiz oldu. Artık elim, elimize B K geçtikçe bunun skillini geliştireceğim. İlk ejderha yardımını artık kutsamayı biri blok biri kritik veriyor. Büyük ihtimal ben kritiği ilk başta G'leyip P'lerim. Sonra da kutsamayı hallederiz. Elimize B K geçtikçe okuruz bunları. Yine kutsama, kötü ruh falan toplarız. Bunun skillini de hallederiz para kastıkça. Sorun yok. Şu doksan sandığını şuraya alalım. Buna da biyoloğumuzu veririz. Bu da şurada kalsın abi. Sıkıntı yok. Bu arttırma efsunları da kullanacağım. Zırhımıza ateş getirmemiz lazım biliyorsunuz savaşçının. Onunkini efsunlarım. Arttırmaları falan da kullanırız bir şekilde. Diğer çarda da arttırmalar var. Bayağı arttırmadan yana hiç sıkıntımız yok. Yani elinde otuz, otuz beş tane arttırma var. Ejderha sandığından da açalım. Bundan da on bir tane kor çıkıyordu. Çok çok güzel bak. Bundan da kor çıkıyor. Muhteşem abi. Gerçekten muhteşem. Şu korları da şuraya alalım abi. Korumuz bayağı bir fazla oldu. Bunları bu video içinde biraz daha kasıp açacağız. Bir yüz elli iki yüz olduğu zaman güzel para gelecek. Şimdi potları modları alalım. Pazarı bir aktif edeyim ben. Bir kontrol edeyim yanlış bir yerde kurdum mu kurmadım mı aktif edeyim. Potlarımızı tecimizi meclisimize alalım. Sürgüne çıkalım abi. Ondan sonra ben işe gideceğim. Geldiğimde artık seksen yedi mi seksen sekiz mi kaç level olur görürüz. Ona göre devam ederiz. Evet arkadaşlar, şöyle sürgüne bıraktım. Komutansız kırmızı slotlara tecrübe yüzüğünü falan taktım abi. yüz yetmiş beş eksles şu anda seri seri kasılıyor. doksan bir olduğu zaman bunu bineğin üstüne bindireceğim abi. Kral kaplanı bineğin üstüne, işte üste giden bir gelini, yana takılan bir gelini, tecini, her şeyini takacağım. dört yüz beş mine expo bonusu oluyor yanlış hatırlamıyorsam. O şekilde savaşçıyla kasacağım burada veya ejder altında. doksan bir olana kadar bu şekilde kendi kendine kasılır. Zaten X bayağı bir güzel geliyor, sıkıntı yok. Bol bol mama da düşüyor burada. Demir kutudur, demir haznedir. Bunlar da düşüyor. Bitki bitki güzel bir şekilde düşüyor. Burada hem levelinizi hem de mamanızı kasabilirsiniz yani haberiniz olsun. Genellikle burada artı dört ve artı beş atıyor. Yani artı sıfır falan çok az atıyor, haberiniz olsun. Burası gayet güzel bir oda. Bu şekilde kasılıyor bakalım. Ben şimdi işe gideceğim. Bir sekiz buçuk dokuz saat sonra, on saat sonra artık gel, gel, geldiğimde bakarım kaç level olduğunu. Büyük ihtimal bir seksen yedi civarı olur diye düşünüyorum. Pazardakiler de satıla durur. Görüşürüz o zaman. İşten sonra tekrardan kayda girerim ben. Daha yapacak çok işimiz var. Kor falan da açacağız inşallah. Görüşürüz.
Tekrardan selamlar arkadaşlar. En son işe gidiyordum zaten. Çarı otomatik hava bırakmıştım. Dediğim gibi seksen yedi olur demiştim. Tam da doğru tahmin etmişim. seksen yedi level oldu. Hatta bir kutusu da dolmak üzere. Çok çok güzel. Bu arada bilgisayarın başına geçtikten sonra bayağı bir mama topladım abi. Gördüğünüz gibi yine artı bir, artı dört, artı beş, artı sıfır bayağı bir mama var. Genellikle artı dört, artı beş yine güzel mama birikti. Bitkileri toplamaya devam ediyorum. Bir yandan yine demir kutudur, demir sandıkları toplamaya devam ediyorum. Bu arada pazardan da güzel bir para gelmiş. Onu da göstermek istiyorum abi sizlere. Şöyle yüz yirmi altı bir para gelmiş. Daha satılacak bir ton mama var. Pazara tekrardan yenileyeceğim. Yeni mamaları da ekleyeceğim. Güzel para geliyor abi. Gördüğünüz gibi mamada, bitkide çok güzel para var. Çan çiçeğin iki yüzlüsü ve Leyla'nın yüz seksenlisi otuz M'de satılmış. Yani bitki farmı falan çok güzel. Eğer Vayne'iniz varsa kesinlikle ama kesinlikle sürgüne gelin abi. Hem mama hem bitki farmı yapın. Çok güzel para var. Şu an arkadaşlar sunucusunda mama, bitki zibilyon gibi gidiyor yani. Deli gibi gidiyor. Çok güzel satılıyor. Haberiniz olsun yani. İleride kısmet olursa nijam, ninjamızı kasarken böyle bir Vayne falan elime geçerse hızlı müzayede bekliyorum veya hızlı indirim. Bir Vayne falan gelirse böyle on beş günlük otuz günlük direkt app çekip alacağım yani. Direkt alacağım. Sürgüne atacağım. otuz gün Vayne serisi yapmayı düşünüyorum. İnşallah nasip olursa. Yani şu an şamanımız bu şekilde abi. Şamanı ufaktan aşağı indireyim. Potu motu her şeyi bitti zaten. Mavi potu falan. Bir ölelim, aşağı inelim. Pazardaki parayı alalım. Pazara tekrardan bir yenileriz abi. Bunları da pazara atarım. Potunu motunu, kor görevini, her şeyini alırım. Tekrardan çıkarırız sürgüne. Şu efsunlarını falan da değerlendireceğim bu arada. Onlar da bana lazım savaşçı için. Onları da hep harcarız abi. Ondan sonra duruma bakarız. Bir aşağı inelim abi. Av görevini falan yaparız hatta. Oradan da X G'de yüzde on beş. Güzel olur. Ufak ufak bunu doksan bir yapıp savaşçıda doksan beşe atmam lazım artık. O şekilde ilerleyeceğiz bakalım. Ben köye gidip geliyorum. Tekrar kayda girerim.
Şöyle gidelim abi, kor görevini alalım. Şehre geldim bu arada. Şu günlük görevi de yapalım. Ne diyor abi? Kimyacıda bir nesneyi parçala. Tamam, güzel. En kolay görevlerden biri abi. Hemen bunu halledelim. Şuradan bir silah satıcısından bir şey alayım. Neydi şu kedi ısırığı bıçak mıydı? Ondan alayım abi. Bunu bir işleyelim. Buradan korumuzu alalım. Kor görevimizi de alalım. Potlarımızı, ıvır zıvırımızı alalım. Ondan sonra tekrardan sürgüne çıkacağım. Bu arada mama kastığım odayı soranlar var. Onlar için o odayı göstereceğim abi. Nerede mama kastığımı, nerede bitki kastığımı. Siz de orada kasabilirsiniz. Onu da şamanı sürgüne çıkarken göstereceğim. Bu arada petimin on iki saat yirmi altı dakikası kalmış. Kostümlerim de on iki saati kalmış. İşten geldiğimde kostüm başlık ve pet yeniden alıp bunları yeniden bir efsunlamam gerekecek. Sıkıntı yok, hallederiz abi. Problem değil. Şunu bir işleyelim. Kedi ısırığı bıçak aynen. Böyle işle on iki tane ejderha parçası şey verdi. Tamam, bunu da depoya atarız. Bunları da biriktiriyorum. Şöyle kor görevini de alalım hatta. Böyle kor görevini de ver abi. Tamam. Buradan korumuzu da alalım.
Gel abi. Güzel, bayağı bir korumuz oldu. Bunları bir açacağım, değerlendireceğim. Antika yakut, elmas falan çıkarırsak oradan da güzel para gelir. Şu an yüz yetmiş dört M bizde var. yüz otuz M de pazarda var. iki yüz yetmiş dört üç won. Yançarlarda bir altmış M var. üç yüz altmış M bir para var. Ayrıca iki yüz seksene yakın kutsama kağıdı var. Onları da sattığım zaman neredeyse bir yedi sekiz on paramız oluyor. Hatta app map satacağım, on won'a yakın para olur yine. Paramız biriksin. Petimizin B K'sı eksik. Onu da göstereceğim birazdan çara girdiğim zaman. Hatta savaşçıyı getireyim şimdi. Ona bir canavar avcısı veya delici okutacağız. Oradan da hasarımızı arttıracağız.
Şimdi korları açacağım abi. Normalde korları benim planım şöyleydi. iki yüz falan yapınca açmaktı. Hatta iki yüz elli üç yüz yapınca. Ama bir yandan çalışıyorum, işe gidiyorum. Fazla kor kasamıyorum abi. Kasmaya pek vaktim kalmıyor. Bu aralar yoğun. Çalıştığım sektör icabıyla yoğun abi. Bir mağazada çalışıyorum. O yüzden bayağı bir vaktim gidiyor. Bir de Ramazan başlıyor abi. Biraz daha yoğun olacak ama sıkıntı yok, atlatacağız. Ramazan'da da iki günde bir video atmaya devam edeceğim. Ve sahura kadar akşam yayınları düş- düşünüyorum. Yayın da açacağım yani, haberiniz olsun. Sahura kadar güzel güzel metin farmı, boss farmı, işte ticaret mücaret güzel kovalayacağız yani. Onların da haberini vereyim sizlere. Şimdi şöyle bir kor açımına geçelim. Ben şunları bir açayım bakalım kaç tane şey çıkacak. Bir dahakine, bir dahaki kor açımı şey olacak bu arada. En az iki yüz elli üç yüz tane. Öyle açacağım yani, haberiniz olsun. Şöyle bir açalım bakalım. Bundan yontulmuşlar falan da çıkıyor. İnşallah bol bol yakut çıkar. Böyle açmaya devam edelim. İyi, iyi ki bol bol çıkar dedim. Çıka çıka dört tane çıktı. En çok ne çıkmış? En çok şey çıkmış. Yeşim çıkmış. Güzel, onlar da iyidir, fena değil. Şu korları bir seri seri açayım abi. Bir sonraki kor açımı iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz yani o civarda olacak. Yüksek bir kor açılımı yapacağım. Şu an burada açtığım arkadaşlar kaç tane kor vardı? yüz yirmi beş mi yüz otuz mu ne kor vardı yani. Bunları bir açalım bakalım neler çıkacak, merak ediyorum. Şöyle bakayım abi. Yani fena değil. Yakut falan iyi çıkmış. Ben bunları bir üste atayım. Ender'e getireyim hepsini. Antika'ya birlikte atarız. Abi siz siz olun. Kor çarkı varken, Nesne Market'te kor çarkı varken ne kor açın ne satın. Bir şey yapın yani. Vallahi rezalet olan var. Öyle bir yandı ki şu kor çarkı Nesne Market'ten bir haftadır gitmedi. Bir gitse de rahat rahat kor açıp kor kassak yani. Fiyatları da düşürdü zaten. Bir de geçmiyor. Bakalım neler çıkaracağız yani. Elimizde fazla kor yoktu zaten. Altyapı olacak ama bakalım neler çıkacağız. Şöyle enderleri bir atmaya başlayalım. Bundan atamıyoruz zaten. Altyapı oluştu. Buradan deneyebiliyoruz. Buradan deneyebiliyoruz. Yeşimden deneyemiyoruz. Onun dışında elmastan deneyebiliyoruz. Bir de yakuttan deneyebiliyoruz. İnşallah geçer yani. Bakalım ne olacak. Şöyle bir başlayalım ufaktan. Şuradan başlıyorum. Hop yandı. Böyle bir daha atıyorum. Yine yandı. Gördüğünüz gibi. Yakut geçecek. Bak o kadar yandı. Yakut geçecek. Bakmıyorum abi. Ben totem yapıyorum. Şöyle şuraya geliyorum. Bastım abi. Siz gördünüz. Ben görmedim. Siz gördünüz şu anda. Yandım yanmadım bilmiyorum. Yani inşallah geçmiştir. Geçerse üç won üç buçuk won gibi bir para ediyor galiba.
Bakacağım. En son bakacağım hatta ona. Şimdi ender olarak ne kalmıştı? Bundan yapamıyoruz. Bundan yapamıyoruz. Bundan yapamıyoruz. Tamam, safir atabiliyoruz. Safir'i bir atalım. Şöyle. Gel abi safir sen. Şöyle safiri bir atalım. Hop. Yandı. Hop. Geçti. Şimdi elmas. Elmas da güzel para ediyor geçerse. Yandı. Hadi geç be. Hadi. Hadi geç. Çok güzel. Elmas aldık. Gayet iyi. Şimdi durum vaziyet ne? Şöyle gelelim, bir tane elmas aldık. Buradan yok. Bir tane yeşim aldık. Başka da bir de yakut aldıysak var ya. Almış mıyızdır lan hadi. Yakut da almışız. Abi yakut da almışız. İşte bu lan. İşte bu be. İşte bu be. İşte bu. yüz yirmi beş kordan, yüz otuz kordan antika yakut, antika elmas ve safir geldi. Çok güzel. Yani en değerli iki simyayı çıkardık ya. Benim için çok rahat şu anda. Yani bu üç won este, şu an burada iki won este, beş won en kötü beş won. Burada bir won este en kötü altı won çıkardık. Tertemiz. Onun dışında şöyle bakayım. Yani biraz altyapımız da kaldı. Şöyle. Yeşimin falan altyapısı var. Şöyle bakayım. Bunun falan biraz altyapısı var. Grana'nın altyapısı oldu. Bir daha kor açımında daha da fazla çıkaracağız yani, bu demek oluyor inşallah. Altyapımız falan kaldı. Çok güzel. Abi çok güzel çıkardık ya. Gerçekten çok güzel çıkardık. Hayırlı ve uğurlu olsun. Bunun şerefine güzel bir like alırım. Güzel bir yorumlarınızı bekliyorum yani. Çok güzel oldu. Gerçekten çok çok güzel oldu. Muazzam. Az, aşırı mutluyum şu anda. Gerçekten aşırı mutluyum. Gidelim bir piyasaya bakalım. Ne kadar para ediyor bunlar? Ne kadar won çıkarmışız? Hep birlikte görelim. Böyle arkadaşlar elmas iki yüz kırk M. Çok güzel. Gördüğünüz gibi elmas iki yüz kırk M. Yakut ne kadar? Dur, şurada yanlışlıkla yedi yazmışım. Yakut'a bakalım bir de. Yakut da üç yüz otuz M. Hadi bunu da üç yüz kırk de. üç yüz kırk, dört yüz kırk, beş yüz kırk, beş yüz seksen yap, yaptı. beş yüz Safir'e bakalım. Safir ne kadar? beş yüz seksen. Safir de abi seksen yedi M. beş yüz seksen. Şöyle bir hesap makinesi açayım. Vallahi heyecandan beynim durdu abi. beş yüz seksen bir de seksen yedi daha ekleyeceğiz abi. Kaç yapıyor? Şöyle hesaplayalım. beş yüz seksen artı seksen yedi altı yüz altmış yedi M. altı yüz altmış yedi M çıkardık yüz yirmi kordan ve altyapımız da kaldı yüz yirmi beş otuz otuz kordan. Süper. Gerçekten çok güzel para. Bu para bize ilaç gibi gelecek. Bu para sayesinde zaten bir on won'umuz falan oluyordu. on altı won'a, on yedi won'a çıktı paramız. Süper oldu ya. Gerçekten süper oldu. Savaşçının eksiklerini daha seri bir şekilde tamamlayacağız. Kor kasmak da çok güzel abi. Kesinlikle kor kasın. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Şimdi savaşçıya geçelim. Orada yapacak işlerimiz var. Şöyle abi savaşçıyı getirdim yanıma. Zırhını aldım. Şöyle zırhını Efsun deneyeceğim abi. Bakalım Efsun gelecek mi? on beş ateş, on ateş benim işimi görür. Normalde bağlı Efsun'da benim Titan kalkan atmam lazım veya Zehir'e Zodiac'a atmam lazım ama gerek yok, Zodiac'a hazır alacağım zaten. on tane Efsun var. doksan sandığından falan da çıkacak Efsun. Onu da deneriz. Bir şansımız deneyelim abi. Belki gelir. on rüzgar geldi. Rüzgar işimi görmez. Ateş işimi görür. Yani bak V S'lik gelecek. on şimşek. Ateş ver abi ya. Şuraya bir ateş görelim. otuz S T R verdi. Yanına ateş verseydin. on ateş verdi.
beş H P absorbe verdi. üç C P absorbe verdi. Şimdilik işimi görür. Şimdilik işimi görür. Hiç riske atmayacağım. Böyle tekrardan savaşçıya vereyim ben bu zırhı. Hiç, hiç, hiç riske atmaya gerek yok abi. Böyle iyi şu anda. Şimdi benim kaç ateşim olacak? Bir onu da hesaplayıp söyleyeyim size. on beş ateş bilezikten geliyor. on beş ateş şeyden, on beş ateş bilezikten geliyor. on ateş kasktan geliyor. yirmi beş. on zırhtan otuz beş. otuz kostümlerden altmış beş. Onun dışında simyadan kaç geliyor? altmış beş. Ateş direnci dokuz da oradan geliyor. altmış beş, yetmiş beş, yetmiş dört. yetmiş dört ateşim oluyor. Baktım zorlanıyorum kesmekte. Onu da elementler koruma ateşinden gelir. seksen dört ateş olur. Her türlü yeter yani. Bir de yanında zaten yüzük takacağız. Yani her türlü bizim işimizi görür. Çünkü bu zırh zaten H P absorbem de yüksek. Onun dışında zırhtan defansı da yüksek. Büyüye karşı dayanıklı falan her şeyi veriyor. Her türlü yeter abi. Bizim işimizi her türlü görür. Şu anlık çar hazır abi dediğim gibi. Bir tek eksiği kostümleri kaldı. Peti, peti kaldı yani. Eple alacağım. Peti kaldı. Onunla minder falan alırım. Onun dışında bizim seksen bir level gazı dövümüz. Şu an ekran şaman da biliyorum. Savaşçıyı göstermiyorum. Göstereceğim birazdan. Berserker ve hızlandırma var. Bu hızlandırmayı söküp yani bunu çıkarıp onun yerine delici ya da canavar evrileceğim. Eğer delici emdirirsek on bir delici, canavar emdirirsek yedi canavar gelecek. Canavar avcılarının fiyatına bakacağım. Halimlerin de fiyatına bakacağım. Ona göre bir şey yapacağım. Canavar daha çok hasarımı arttırır ama belki delici de yapabilirim. Onun durumuna bakacağız abi. Güzel. Zırhımız da hayırlı ve uğurlu olsun. Tekrardan şamana geçelim. Şöyle abi savaşçıya geçtim. Burada da yapacak işlerimiz var. Şimdi en son bir titan kalkanı almıştık. Çonik sersem şeytanlı ve yedi efsunlu. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Benim elimde yirmi üç tane küçük kutsama var. Ben bunları Apex'te halletmiştim. Event'ten falan da kasmıştım. İşte o şey orada hal geldi getirmiştim yani. Bunları deneyeceğim. Eğer yirmi beş S T R gelir, otuz S T R gelir, kırk S T R gelir, elli S T R gelir, beş saniye buzun gücü gelir. Böyle satabileceğimiz veya bizim kullanabileceğimiz bir şey gelirse mükemmel olur. Tabi kesinlikle değişmiyor. Bir şey, şimşek direnci at iki yüz elli E P. Yok abi benim işimi görmez. Biraz daha deneyeceğim. Şans ya, belki bakarsın S T R M T R gelir veya ateşin direnci gelir. Kanama sağlığı dört, kanama sağlığına direnç dört. Ha, Gazı dörde direkt kanama ver ama bura yok ya. Kanamalı kask alırım ben. Kanamalı zehirlemeli kask alacağım gazı dört için. Bu direkt başta kanama verirsem kesemeyebilirim. Üçüncü eklenen bonus yüzde yirmi beş. bir, iki, üç. Yani ne bu? Güç on iki. Şu an yedi yüz on beş. yedi yüz otuz üç oldu. Oo, bayağı bir S T R verdi bak. Gücümü yükseltti. Denesem mi şansım biraz daha acaba? Max I P altmış. Ha, S T R gelir mi? on tane daha şansımız var. Deneyeyim ya abi. Korkanın çocuğu olmaz. Dene.
Değişirse değişir. Değişmezse öyle kalır zaten. Dedim korkanın çocuğu olmaz. Sıkıntı yok. En azından işe yarar bir şey geldi yine. Kötü değil. Yani on iki güç, bu yüzde yirmi beş daha eklenecek. Yani güç biraz daha çoğaldı. yedi yüz otuz üç S T R veriyor şu anda. Simya açıkken. Aynen şu anda yedi yüz otuz üç S T R'miz var. Gayet güzel. Fena değil. Bu arada çarın defansı falan da yüksek. Bak H P'si on altı buçuğa çıkıyor. Daha pet, petsiz. Defansı da bayağı bir yüksek çıkıyor. Güzel. Ve pet çağrılı değil. Bak peti de çağırmamışız daha. Petle beraber oho bayağı bir ipimizle savunmamız oluyor. Güzel güzel. Aynen. Fena değil. Ha, bu arada ben şunu diyordum abi. Pet'te büyü hızı on altı var. Bu büyü hızı on altı bizim hiçbir işimize yaramıyor. Biz şaman değiliz. Bunun yerine delici on bir delici var. yedi canavar halledeceğim. Bunda paramız olduğu zaman, şu an paramız yok. Antikalar falan satılsın. Her şey satılsın. Bir sonraki video bunun kitaplarını da değiştireceğim. Berserker kalacak da buraya canavar veya talim halledeceğiz. İdarelik bu peti kullanacağım. Sonra ilerleyen seviyelerde kendime bir alastor alırım. Abi savaşçıdaki altmış M parayı ve iki yüz yetmiş bir kutsama kağıdını da aldım. Bunları da pazara atacağım. Pazarımızı tekrardan yenileyelim. Hem kutsama kağıtlarını hem mamaları hem de çıkardığımız antika simyaları pazara atalım. Güzel bir para gelsin. İşe, işten geldiğimde güzel bir parayla karşılaşayım ki bir sonraki video size daha güzel içerikler çıkarabileyim. Petimizi falan yenileriz. Çarımız da ufak ufak doksan bir olur. Sonra savaşçıyla kasar artık büyülü ormana geçeriz. Oradan da ufak ufak Azizöre geçeriz abi. Çok güzel gidiyor şu anda serimiz. Gerçekten aşırı mutluyum. Çok da güzel paralar kasıyoruz gerçekten. Çok güzel ya. Hele Gazozöre geçtiğimiz zaman var ya, günde beş won, on won, bilmem kaç won deli gibi paralar kasacağız. Zodyak'tır, Ejder'dir, Hükümdar'dır, işte Jotun'dur, odur budur, Barcınam'dır. Çok güzel paralar kasacağız. Çok güzel sandıklar açacağız. Şimdi tekrardan pazarı yenileyim. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle pazarımı kurdum. Kurduğum pazarı sizlere göstermek istiyorum. Yine mamaları artı birlerini iki M'den, artı sıfırlarını da iki M'den, artı dörtlerini ve artı beşlerini de üç M'den kurdum abi. Bu şekilde pazarımı kurdum. Bol bereketli satışlar olsun inşallah. Buradan gerçekten çok güzel para gelecek. Onun dışında kutsama kağıtlarının iki yüzünü üç won'a kurdum. Tanesi bu buçuk M piyasada B M altı yüz K, B M yedi yüz K. Ben biraz daha ucuza kurdum. seksen iki tanesini bir won yirmi beş M'den kurdum. Onun dışında antik elması iki won kırk M, Yakut üç won kırk M. Onun dışında Safir'de bir won. Fiyatlar gerçekten çok güzel. yüz yirmi altı M bir bizde var. iki yüz yirmi dokuz M de bizde var. Yani toplam et map de satacağım. Her şeyi sattığım zaman elime yirmi bir won bir para geçecek. Gerçekten çok güzel bir para. Bu parayla savaşçımızı geliştirmeye devam edeceğiz abi. Gerçekten çok güzel paralar kasıyoruz bu aralar. Maşallah nazar değmesin. Bu şekildeydi abi. Şimdi potumu motumu ıvırımı zıvırımı tecimi mecimi alayım abi. Tekrardan bir sürgüne çıkalım. Ben mama kastım orayı da sizlere göstereceğim. Ondan sonra çarı kasılmaya bırakıp videoyu bitireceğim abi. Hemen her şeyi ayarlayıp tekrardan geliyorum. Şimdi arkadaşlar mama kasma odasını bir anlatayım ben sizlere. Şimdi sürgüne geldiniz ya. Buradan girişinizi yaptınız abi kan taşıyla. Şimdi buradan giriyoruz abi. Buradan girdikten sonra ışınlanma yüzüğünüz illaki vardır. Işınlanma yüzüğüne tıklıyorsunuz abi. Buradan sürgün mağarası ikiyi seçiyorsunuz. Buraya geldikten sonra Şöyle göstereceğim. Buraya ışınlandınız ya sürgüne. Burada düz devam ediyorsunuz. Böyle. Ondan sonra sola dönüyorsunuz. Zaten mecbur sola dönüş var. Sola dönüyorsunuz abi. Mama odasını göstereceğim size. Böyle. Dümdüz ilerliyorsunuz abi. Mama odaları burası zaten, göstereceğim şimdi. Şu ortada kasabilirsiniz. Şu ortası burası bir abi. Şu ileride kasabilirsiniz. Burası da iki. Buralarda güzel mama atıyor. Ben bura mamamı, bitkimi falan kastım. Buralarda mamanızı kasabilirsiniz. Zaten çoğu kişi burada kasıyor başlangıçta. Şu çan çiçeğini çorayım abi. Bunların iki yüz otuz M. beş tane beş tane atıyor zaten. Onun dışında burada da mama kasabilirsiniz. Ben bu odada kasıldım. Bu odada güzel. Burada da bayağı bol bol slot çıkıyor ve bol bol da mama atıyor. Haberiniz olsun. Bak arkadaş burada Vayne'le mama kasıyor. Mama bitki kasıyor mesela. Bu şekilde abi. Burada, burada ve şu odada, bu üç odada mama bitki farmı dönebilirsiniz. Bilmeyen arkadaşları bilgilendirmek istedim. Haberiniz olsun yani. Buraları değerlendirin. Şimdi ben kasacağım yere götüreyim çarı. Otomatik hava atayım. Ondan sonra videoyu bitirelim. Arkadaşlar özür dileyerek söylüyorum. Video biraz uzun olacak ama kasıldığım odayı da bilmeyen çok arkadaş var. Komutansız kırmızı slotlar. Buradan burada yetmiş beşten doksana kadar kasabilirsiniz arkadaşlar. Bu odayı da sizlere göstereceğim. Gidip komutanla falan uğraşmayın abi. Bu odada çok rahat bir şekilde yetmiş beşten doksan beşe çar kasabilirsiniz. Ben hep bu odada kasıyorum abi çarlarımı. Siz de kasabilirsiniz. Hem çok X P veriyor hem de komutan derdiniz olmuyor. Şimdi dediğim yolları takip edin. Işınlanırız ya sürgün ikinci kata. Buradan devam ediyorsunuz abi bu şekilde. Şimdi buraya geldiniz. Buradan sol yapıyorsunuz. Detaylı bir şekilde gösteriyorum ki abi hepiniz çarlarınızı rahat rahat kasın abi. Böyle buradan devam ediyorsunuz. Şimdi gösteriyorum abi. Buradan devam ediyorsunuz. Buradan tekrardan dönüyorsunuz abi. Böyle devam ediyorsunuz. Yaklaşık iki buçuk üç dakika sürüyor abi gitmesi. Böyle devam edin abi. Buradan böyle. Bakın burada güzel bir şeyler var. Bunları yine çorabiliriz. Demir azne. Severiz abi. Leylak mesela çorabiliriz. Bu arada adam hileli kasılıyor. İnşallah seni gelip kesmezler yani. Dikkat et kardeşim. Şimdi buradan böyle dönüyoruz. Düz ilerliyoruz tekrardan. Sağa döndük. Tekrardan sola dönüyoruz. Bu şekilde ilerliyoruz ve benim gittiğim odada sadece level değil yine mama da kasabilirsiniz. Artı dört artı beş mamalar çok düşüyor. Bitki falan da çok düşüyor. Ama genellikle level kasmak için kullanmanız daha mantıklı. Haberiniz olsun yani. Buradan devam ediyorsunuz bu şekilde. Şöyle tekrardan sola dönüyorsunuz. Ve dümdüz ilerliyorsunuz abi. Az kaldı. Hemen hemen. Sonra sağa dönüyorsunuz. Buradan. Zaten mecbur sağa döneceksiniz. Başka dön- dönüş yolu yok.
Buradan döndünüz abi. Çıkın slotlara geçelim. Buradan döndünüz. Ondan sonra sola dönüyorsunuz. Sonra tekrardan sol yaptınız. Dümdüz ilerlemeye devam ediyorsunuz. Çok az kaldı bu arada odaya gelmemize. Buradan sağa dönüyorsunuz. Sonra sola dönüyorsunuz. Dümdüz ilerliyorsunuz abi. Şu yolu bitiriyoruz. Ondan sonra sağ yapıyoruz. Tekrar sağ yaptığımızda odaya gelmiş oluyoruz abi. Şöyle odaya gelelim. Kutsama kağıdı satıldı bu arada, inşallah iki yüzlüdür. Şöyle odaya gelmiş oluyorsunuz abi. Bu oda burası işte. Komutansız kırmızı slotların olduğu oda. Burada levelinizi doksan beşe kadar kasabilirsiniz. İsterseniz mamada kasabilirsiniz ama genellikle dediğim gibi gördüğünüz gibi burada doksan beşe kasılıyorlar. O da, yani geliş bu şekilde. Burası büyük, slotlar çok hızlı yenilenir. Haberiniz olsun. Bunları göstermek istedim abi. Şimdi şamanı otomatik hava bırakacağım. Ben işe gideceğim. Geldiğimde inşallah böyle bir doksan level falan görmüş olurum. Videoyu buraya kadar izlediyseniz like'ınızı, yorumunuzu atıp kanala abone olsanız çok mutlu olurum. Elimden geldiğince iki günde bir uzun bol içerik çıkarmaya çalışıyorum. Çok emek veriyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.